Evet arkadaşlar merhaba. Demin temeli attık. Şimdi de ne yapacağız? Allah nasip ederse matematikte ana video, ana, ana video demeyeyim de ana matematiğe artık giriş yapıyoruz. Ee, yine biraz temeli yok vari bahsedeceğim. Sonra temeli olan arkadaşlarıma geçeceğim. Yani temelin var, bir on net falan yapıyorsun. Problemler ve işte geometride, sayısal mantıkta falan tıkanıyorsun. Bu videoda matematik kısmına değineceğim. Diğer videolarda geometri ve sayısal mantık videosuna değineceğim. Zaten her şeyin başı pratik hocam. Yani pratik ne kadar çok yapar, ne kadar çok kitap bitirirsen bizim için o kadar faydası olacak. Ee, şöyle düşün, hep söylüyorum. beş kere beş, üç kere üç, iki kere ikinin dört olduğunu bildiğin kadar, diğerlerinin tabii sonucunu biliyorsun. Sınavda da bu bilgilere bu kadar hakim olursak işimiz kolay. Bunun için de çok kitap çözmen gerek. Çünkü sınavda sadece doğru yanıtlamakla değil, hızla, e, süreyi de yetiştirmekle mükellef olduğumuz için Allah'ın izniyle güzel bir pratikle her şeyi halledebiliriz. Hadi bakalım. Şimdi matematikte hocam, matematikte ne yapacağız demiştik. Matematikte şöyle bir temel attıysan mesela işte yedi, yedi adım temelden zirveye matematik problemler, işte antrenmanları bir ve iki gibi kitapları bitirdik. Tabii bu aktif matematikte olabilir. Başka başka türlü türlü kitaplar var mesela piyasada. Bunlar da olabilir. Ee, herhangi bir kitapla temelini attın. Önereceğim hoca Muhammed Elçi. Sebebine bir önceki video, videomda da, videomda da değindim. Ama burada da küçük bir değineyim. Hocam Muhammed Elçi daha temelden, daha neyin nereden geldiğini anlatacak sana. Kafada çok bir karışıklık olmayacak. Mesela diğer hocalarda belli bir yerden sonra kafa karışıklığı yaşıyor arkadaşlarım. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Bu zamana kadar belki beş yüz, belki bin kişinin danışmanlığını yapmış ve çoğu da temelden matematik çalışan ve matematiğini sıfırdan belli bir yere getirmeye çalışan arkadaşlarım olduğu için gördüm ve gözlemledim. Kendim de bizzat bunu yaşadığımdan dolayı hocam Muhammed Elçi ilk baştaki hocam olabilir. İlk başta Muhammed Elçi'yi dinlersin. Muhammed Elçi'nin yanına D G S sayısal kısmıyla alakalı soru bankası vardı. Bu sene yenisini çıkaracak mı tam bir bilgim yok ama sen yine böyle eğer bu hocayı bulamazsan yine başka video çözümlü kaynaklar e, bulabilirsin. Şöyle sağlam adı duyulmuş falan onlarla ilerleyebilirsin. Şimdi Muhammed Elçi'nin video ders notunu aldık, onu dinliyoruz. Onun yanına Umut Türk Yılmaz, onun yanına da atıyorum bir İlyas Güneş, atıyorum bir Mehmet Bilge soru bankası olabilir. Yani Muhammed Elçi'nin video ders notu zaten soru bankası gibi. E oradan ilerleyeceğiz. Onun yanına bir de Umut Türk Yılmaz'ın zaten bir kitabında iki bin beş yüz sorusu var. E, ve yanına bir de İlyas Güneş ekledik mi? İlk başta zorlanırsan kitap sayısını biraz düşüne, düşürebilirsin. Çünkü ilerleyemediğin anda bu şey, süreç seni geriye çekiyor hocam. <clears throat> İlerlemek bizim için en önemlisi. Gerekirse matematiği baştan sona tekrardan iki kez dolanırız. Ama motivasyonu düşüren bir şey olursa benim şu an motivasyonum ne düşürüyor deyip al onu bir karşına bak. Ona göre karar ver. Hemen şöyle bir düzenleme yaptıktan sonra devam. Yani soru sayısının fazla olması seni yoruyorsa bir kere daha üstünden geçelim yeter ki ilerleyeyim deyip bu mantıkla da devam edebilirsin.
Ne yaptık? Muhammed Elçi'den dinledik. Umut Türk Yılmaz ve İlyas Güneş diyelim. Bunların soru bankalarını çözdük. Ee, bu bittikten sonra ne gibi bir seviyede olabilirsin? Sadece derslerle tanışmış, belli başlı soru tarzlarına hakim olmuş bir arkadaşsın. Ee, sen şu an hocam şöyle, karşına bir soru çıktı ya, belli bir seviyeye kadar getirirsin, belli bir yerde tıkanırsın. Tam anlamıyla bir çözme söz konusu, çözme durumu maalesef olmaz. O yüzden bunu bilerek devam etmelisin. Şimdi buna dikkat ettiğimiz zaman ne olacak? Matematikteki sabrın daha çok artacak. Sabırsız olma. Matematikte sabırsız olan arkadaşım kaybeder. Kaybediyor da. Hocam ben çok yaşadım yani bunu kendi danışan arkadaşlarımla da öyle çok yaşadım. Hemen karşılık bekleyen kaybeder hocam. Matematiğin zaman istediğini bilelim. Diğer dersler bile, tarih, coğrafya bile bizden bir dünya zaman istiyorken matematiğin zaten istemesi, yani çünkü çoğu insan hep bu sebeplerden dolayı yapamıyor ve getirisi fazla. Bunun bizden bu kadar zaman istemesi gayet normal değil mi? Halledeceğiz Allah'ın izniyle. Bunu bitirdik diyelim. Yani burada neyi kastediyorum? Muhammed Elçi iyi bir hoca, te- güzel temel attır. Onu dinleyelim. Yanına Umut Türk Yılmaz. Video çözümlü olduğu için bu kaynağı öneriyorum. Arkasına da İlyas Güneş yine video çözümlü olduğu için bu kaynağı öneriyorum. Farklı kaynaklar eklenebilir mi? Eklenebilir. Ama Umut Türk Yılmaz'ı ben ilk seviye için uygun bulduğumdan, kolaydan zora da giden bir kitap olduğundan ötürü önerdim ve soru sayısı da fazla. Bu biraz senin için hani gayet yeterli olabilir. Hatta İlyas Güneş'i bile çıkarabilirsin bu listeden. Sonra <clears throat> ne dedik hocam? Bu bittikten sonra iyi oturmayabilir, karşılık alamayabilirsin ki zaten bir millet, yani başaran insanlar izlediğinde ne görüyorsun hep arkada? Boyunca bitirilmiş kitaplar. Yani yolun uzun. Bunu göze alarak yola çıkarsan başarı senindir inşallah. Arkasına da e, bir kere daha Mehmet Bilge ile bir kere daha bir İlyas Güneş'le dinleyebilirsin. Korkma. Ama şunu yapma hocam. Arkadaşlarım mesela bakıyorum bir kere Muhammed Elçi'den dinliyor. Geriye gidiyor Mehmet Bilge'den dinliyor. Geriye gidiyor işte Mert Hoca'dan dinliyor. Geriye gidiyor öteki hocadan dinliyor vesaire vesaire. Sonra geçiyor iki tane soru çözüyor mesela. Konuyu dinle, çok iyi anla, sorularla pekiştir. Yani bir videoyu daha yeni dinlemişken, bilgilerin tazeyken başka bir hocadan dinlemek, sürekli dinlemek, hele ki Muhammed Hoca'yla dinliyorsan başka bir hocaya gerek yok, ihtiyaç yok, zaman kaybetme. Yani bir kere dinledikten sonra bir kere daha konu dinlemek gerçekten sana hiçbir şey katmayacak. Konuyu dinlerken hocanın ne, ne anlattığını anlayabiliyorsan artık farklı soru tarzlarını gör, göreceksin ki matematiğin otursun. Çünkü matematikte asıl olan konu değil, asıl olan çok soru görmek hocam. Ee, ve formüllere iyi e, hakim olmaya çalışalım hocam. Ta, e, formüller, işte bazı minik bilgiler, dipnot bilgiler matematikte çok önemli. Mesela rakam nedir? Ne, ne, şey tam sayı nedir? Sıfır bir tam sayı mıdır? İşte sayı nedir? Bunları bildiğimiz zaman soru çözebiliyorsun. Mesela ben bunları baktığı zaman da iyi bilmediğim için bir sorunun içinde boğuluyordum. Yani aslında eğer bunları bilseymişim matematik zaten o kadar da zor değilmiş. Yani ben bunu çok sonradan fark ettim. Sıfırdan başlayan arkadaşlarım o yüzden biraz daha şanslılar diyebiliriz. Yani tertemiz temelden hoca ne anlatıyorsa onu anlayıp ona göre devam edebilecek Allah'ın izniyle.
Sonra ikinci tavsiyem ne? Bir kere daha korkmadan dinle. Başarı zamanla gelecek. Matematik zaman ister. Yani şöyle bir korkmadan bir altı yedi ayını buraya ayırabil. O yüzden hiç temeli olmayan ön lisans arkadaşlarım, lisans arkadaşlarım, B grubuna hazırlanan arkadaşlarım veyahut da işte e, tekli yıllara, e, iki bin yirmi beşe hazırlanan arkadaşlarım, gözün korkmasın, bir başla. Senin zaten kapı, yani senin zaten hedef burasıysa, yol matematikten geçiyorsa bir sene değil gerekirse iki sene de olsun ama burayı halledelim inşallah. Tamam mı hocam? Bir kere daha dinleyip yanına mesela Mehmet Bilge'yi dinleyelim dedik. Mehmet Bilge'nin soru bankası, Muhammed Elçi'nin soru bankası. Bu ikisiyle götürebilirsin. Yani ne yaptık? Kitabı dörtledik. Bakın dördüncü kitabımızı çözüyoruz. Yavaş yavaş, yavaş yavaş oturacak. O yüzden erken başlayın diyorum. O yüzden riske atmayın diyorum. Son zamanlarda oturup da iki ayda, üç ayda çalışılacak matematikle başarı elde etmek gerçekten yani Rabbimin bir hediyesi gibi bir şey arkadaşlar. Lütfu, lütfu gibi bir şey yani. Şöyle realist düşündüğümüz zaman, gerçekçi düşündüğümüz zaman çalışan kazanır. Çalışan alır bu sınavı. Yormadan kendine bir şey sahibi olamazsın. O yüzden matematikte veya da diğer derslerde birazcık yorulacağız. Yorulmadan kim karşılık almış? Yani bu sınav kolay bir sınav olsaydı herkes bir iki gıdıkladıktan sonra hemen şöyle bir geriye çekilir miydi? Herkes kazanırdı. Tamam. Dedi ki yani ikinci kez de dinlenebilir. Ardına da çözülecek kitapları şöyle bir kara kutu olarak nitelendirebiliriz. Fakat temelim yani kara kutuyu da böyle bir araya bir sıkıştıralım, yani böyle bir çözebiliriz. Ardından arkadaşlar seviye gitgide yükseldi. Mesela atıyorum temel olan işte arkadaşım var on net falan yapıyor. Direkt Muhammed Elçi'den girdi. Umut Türk Yılmaz'ı çözdü. İlyas Hoca'yı çözdü. Tamam artık hani bunun yani üstüne koyması gerek artık. Mesela mühendis arkadaşlarım, mesela hukukçu arkadaşlarım. Bunlar zaten matematik falan iyi olduğu için hani kuvvetli dokunuşlara ihtiyaçları var. Sadece doğru hoca ve doğru kaynakla. O zaman bir kere bitirdiysek adam akıllı. Ardına mutlaka önerdiğim bir set var hocam. Yasin Kara. Hocam Yasin Kara artık matematiğe bakış açını, açını değiştiriyor. Sana burada çok farklı bir bakış açısı katıyor. O yüzden sınavda sen zaten öncesinde zoru gördüğün için sınavda sorular sana bir tık daha kolay geleceğinden biraz daha pratiğini kuvvetlendirmiş oluyorsun. Yani Yasin Kara'nın Sayılar Cebir ve Problemler kitaplarını, problemler kitaplarını şöyle bir çözdükten sonra daha daha iyi bir seviyeye geleceğini göreceksin. Bunlar bir sıralama hocam. Yani bunları göz ardı etmeden ilerlersen gerçekten karşılık alacağına sana söz dahi verebilirim. Yasin Kara'nın setini de bitirdikten sonra arkadaşlar zaten matematiği bir kere bitirdikten sonra ara denemelere başlayabilirsin. Ara denemelerde analizlerini yapabilirsin. Yanlışın çıkınca korkmayacağız ama. Yani o konuyu biliyorsan ve sorunun belli bir kısmına kadar gelip gerisini götüremiyorsan sürekli soru görmeye çalışacağız. Aa bak ben bu soruda burada tıkandım.
Mesela bunu gidip bir deftere, matematik defteri oluşturabilirsin. Formüller çok unutulacak. Her soruda karşına çıkan formülü unuttuysan onu not alabilirsin. Ya not almak da bir çalışmak mesela. Ben not alırdım. O kitaplarımı falan hep kaybederdim. Sonra bir daha not alırdım falan. Yani maksat eksiğini hani görmek orada. E sürekli gör yaz, gör yaz, gör yaz. Artık bir yerden sonra pekişiyor. Denemeyle devam ederken e, yani bundan sonra artık hani bir kere bitirdik, denemeye geçtik. Arada deneme çözüyoruz ama matematiği bir kere daha bitiriyoruz. Mesela işte gerek Yasin Kara'nın kitaplarıyla gerek Mehmet Bilge ile demiştik. Bir kere daha bitiriyoruz. Sürekli soru çözüyoruz. Yanlışın olduğunda tamam bazı konular anlaşılmayabiliyor. İkinci kez dinle. Ama o konuyu zaten anladığını düşünüyorsan, yani şunu düşün. Konuyu dinlerken anlamış mıydım? Evet anlamıştım yani aslında, değil mi? Evet ben anlamıştım. E, o zaman niye tekrardan dinleyeyim? Hemen soru. Soru, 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 soru şeklinde devam edelim. Çok soru görmekten asla korkma. Sınav zamanına kadar yaptığın yanlışlar senin sadece rehberin. Yani her yanlış bir öğretmen. Yaptığın yanlış seni, seni demoralize edeceğine zaten amaç yanlışları bulmak ve bunları telafi etmek, artık doğru yola, yani doğruya çevirmek. Sürekli göre göre artık onu da cebe atmak bizim amacımız zaten bu. O yüzden her yanlış gördüğümüzde aa bu niye yanlış ya, hemen ben bir bakayım. Ya niye yanlış ya, hep yanlış yapıyor, ben yapamıyorum demek değil. Aa bir yanlış daha. Bu nasıl çözülüyor? Ben burada neyi kaçırdım? Allah Allah, neye dikkat etmedim de bu gitti? Mantığıyla düşündüğümüz anda sınava kadar her yaptığımız çalışma, her çözdüğümüz deneme, gerek branş olsun, gerek genel olsun, gerekse soru bankaları olsun, bunların bir öğrenme olduğunu, kendimizi sadece sınavda sınayacağımızı lütfen unutmuyoruz. Tamam? Çok dikkatli olalım. Soru, yani hocam ben sana şöyle söyleyeyim, bak şunu söylemeden geçmek istemiyorum. Bunu her videoda belki değineceğim. Ben evden başardığımda Türkiye yirmi sekizincisi olduğunda evden koca iki e, siyah çöp e, poşeti torbası kadar böyle kitap çıkartmıştım. Ben hiçbirinde süre tutup da kendimi öyle sınamadım mesela. Yani hiçbirinde derken hepsine böyle oturup da dakika dakika çözmedim. Sürekli çözdüm ya. Bak çok iyi hatırlıyorum. Bir kere böyle canım sıkılmıştı. Artık ders çalışmaktan bazen yoruluyorsun. Çünkü çok, ben çok deli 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 çalışıyorum. Deli dolu çalışıyordum yani. Gözüm bir şey görmüyordu. Ondan sonra çalışıyorsun. Canım sıkılıyordu. İşte bir tane deneme var. İşte ona göz atmamıştım mesela o zaman. Pegem tarih denemesiydi. Alayım dedim ya şuna bir bakayım. Bir tane soruyu açıyordum. Bakıyordum. Çözmeyi istemiyordu canım. Çözümüne bakıyordum. Ha bak bu böyle miymiş? Öğreniyordum. Bak işaretlemiyordum. Ama soru görüyordum bak. Soru görmek derken ne demek istediğimi lütfen gayet iyi anlayalım. Sonra şıklarında anlamadığım bir şey mi var? Gidiyordum. Açıyordum telefonumu, Google'a soruyordum. İşte atıyorum şu savaş neydi? Şu padişah kimdi? Hemen YouTube açıyordum. O padişahla alakalı minik bilgiler dinliyordum. Böyle böyle yani böyle var ya, basamak basamak bir merdivenin otuzuncu basamağını birden atlayamazsın değil mi? Bir, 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 bir Allah'ın izniyle tek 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 çıkacağız.
Azmeden karşılığını alacak. Yani birden olmuyor sadece. Karşılık hemen gelmiyor. Bu yüzden sabırsız oluyorsunuz. Ben şu an yolun sonunu görebildiğim için danışma, danışan arkadaşlarıma hani sakinleştirici ve onlara neyin, neyle ne zaman karşılaşacağımızı çok rahat anlatabiliyorum. Buradaki amacım da o. Ee, o yüzden yolun başı biraz korkunç, ürkütücü, içeri, yani bir dipsiz bir kuyuda gibi hissettirebilir size. Böyle zamanlarda bunları düşünmek yerine sadece soru çözmeye, sadece ilerlemeye odaklanalım. İlerleyemeyen sınavı kaybeder arkadaşlar. Niye ilerleyemediğinizi, eğer ilerleyemiyor gibi bir durum söz konusu olursa lütfen inceleyip bir bakın. Kendi yol haritanızı çizin. İlla biriyle çalışmak veyahut da hani bir yol arkadaşlığına ihtiyacınız yok. Kendiniz bunu çok güzel başarabilirsiniz. Tamam. Diyeceklerim yine bu kadar. Bir de sayısal mantık geometri kısmına değinelim. Zaten ileride dediğim gibi bu sene inşallah çokça video çekmeyi istiyorum sizler için. E, takıldığınız, tıkandığınız bir e, nokta olursa gerek Instagram'dan gerek buradan alta hocam bununla alakalı bir video çekebilir misiniz derseniz en yakın zamanda inşallah çekerim. Tamam. İş başa düştü. E, hadi gidin çalışın. Ne duruyorsunuz arkadaşlar? Hepinizi çok öpüyorum. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı çalışmalar. Görüşmek üzere.